Küçüğüne bakalım. Gel gel.
Besleyeceğim mi yoksa?
Yok yok, hayır hayır. Hayır. Videolarını alıyorum ben. Gel.
Buradan mı? Veteriner miydiniz?
Yok hayır hayır. Ben ilgileniyorum bunlarla da, veteriner falan değilim.
Ha, veteriner burada belediyenin zaten.
Videolarını alıyorum. Haha, onu biliyorum. Bakın arkadaşlar, bunların hiçbirinin köpek tehlikesi yok. Bunlar, burası da içerisi, şu anda veteriner arkadaş içeride. Kedilerle ilgileniyor.
Rica ettim, ben dedim bunun karşılığında sizden bunu istiyorum dedim.
Şöyle bakalım.
İstiyorum o kadar.
Ha, en küçük yavrumuza bakalım. En küçük yavrumuza bakalım. Ha, buradalar ikisi de.
Aa, Ron sen git. Ron da geldi.
Sana.
Pardon. Kızlar, küçük videosunu alabilir miyim? Gel. Gel.
Bakar mısın?
Gel. Gel.
Ben sıkatayım, dikkat et, elini kesme.
Gel. Bakın bunlar da Miyav Parkımızın küçük yavruları. Küçük bebekleri bunlar da.
Yok, o etin kokusunu aldı, onlara için veriyor.
Biraz daha küçültseydiniz bunu keşke. Hop, parmağımı ısırdı.
Abi hiç elleme, onlar bir halleder.
<laughs> Yo, ufakları yesin diye.
Şu diğeri yemiyor.
Sadece büyüğe kalmasın. Dur, oradan bir parça alalım.
Ver ver.
Bu oradan yiyorsa bunu kaldırayım.
Bir saniye. Bir saniye.
Gel buraya.
Hah, gel. Gel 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 gel. Hadi bunu yesen, bunu yesen. Hadi onları ye. Dur gel biraz küçültelim gel.
O elindeki pahalı bir şey değil ha.
Gel. Gel.
Forumda var.
Gel. Gel. Gel.
Ulan sen yiyeceksin mi lan? Orada bir sürü.
Şöyle gidelim.
Kedinin bir şey yok, uyuyor mu? Sadece aç.
Merhaba, kolay gelsin.
Ama bir başka kedi vardı, Kalis virüs. Onun ağız bakımı ve temizliği yapılması gerek.
Gel.
Abi benim istediğim ambulansla gelsinler 4-5 saat
Şu anda burası oldukça kalabalık arkadaşlar. Aa, baba kedimiz burada. Gel buraya gel. Gel, korkma gel. Gel.
Bak gerektiğinde sevdiriyorlar kendilerine.
Gel. Gel.
Al bakımını yap, aşısını yap, bırak.
Kavga yok.
O yapıldı zamanında.
Kavga yok. Kavga yok. Kavga yok.
Ama başka İşte güneş altında yok bilmem neyle hani serum taktılar, aşıları şeyde soğuk hava zincirinde koruyamazlar falan diye haber ettiler.
Tamam, gerginlik yok. Bu elimi tırmalayan kedi arkadaşlar. Kavgayı ayırdığımda elimi tırmalamıştı. Şu anda yine kavga etmek üzere. Hayır. Sakin ol.
Veteriner hekimler de haklı olarak diyor kardeşim biz bunlar hani ön yargılı oldular.
Sakin ol.
O zaman diyorlar biz yerimizdeyiz.
Gel.
Hasta olan bize gelmiş. Yani burada bütün imkanlar var diyor.
Hı hı.
Kuru mama yiyorlar şu anda.
O da haklı, siz de haklısınız. Onun için hiçbir şey diyemiyorum. Çünkü ben orada bir şey gördüm.
Gel, bu bir anne kedimiz.
Bir sene barınakta gönüllü çalıştım.
Yavruları var.
Hı. Mehmet Bey'in yanında.
Yavruları var bunun.
Nerede yavruları?
Aynen öyle.
Yok, şu anda büyüttü yavrularını, artık ortalıkta
Kedilere bakan da Serkan Hoca.
Aynen evet.
geziyorlar. Ama hala koruyor tabii etrafında.
Biraz acele ederseniz gitmem gerekiyor benim.
Tamam, tamam.
Gel.
Bu tarafa gidelim, orada bir kedi gördüm. Sen beni bu akşam gece toplantısı kafa dağıtmak.
Bir şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Bir kere tamam dedi, sözü ağzı
Ha, bu da burada oyuncakla oynuyor. Bu arkadaşlar, bu kedimiz çok sevimli. Bu yavru kedimiz.
Gün ışığı olmadığı zaman rüzgar enerjisiyle şarjını yaptırıyorum.
Uzun zamandır burada. Çok uzun zamandır burada.
Gün ışığı olduğu sürece de zaten şarjını yapıyorum.
Heh, koku aldı. Elimden salamın kokusunu aldı şu an. Hadi al yala al. <laughs> Elimden salamın kokusunu aldı.
Valla dediğim gibi abi bundan sonra bak geçen sen beni aradın değil mi?
Hayır, ısırmak yok. Isırmak yok. O salam değil, bir parmak o.
Ya benim kamerayı da tekrar geri döndü.
O bir parmak. O bir parmak.
O yüzden böyle hani biraz sonradan sen hani iş benim işim deyince o zaman
Gel. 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 Tamam. Tamam, al. Al hadi.
Ha.
Hadi al.
Yok, iş benim işim abi.
heh, tamam. Hani bundan sonra böyle bir şey olduğu zaman çekinme abi sakın.
Şunlara bakalım tekrar.
Yok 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 kesinlikle.
Kavga yok. Ne oldu? Sen neden sinirlendin? Neden sinirlendin? Gel. Gel al. Al. Kokla. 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 Tamam. Tamam. Sen de kavga etme bunlarla. Bunlar küçük.
Ya burada erkek sayısı çoğaldı ya.
Erkek sayısı çoğaldı değil mi şu anda?
Çok fazla ya.
Çok fazla. Evet.
Ama dişilerin kulaklarına bakıyorum, birçoğunluğu kısır.
Evet evet, bir çoğunluk. Arada böyle bazıları getirip bırakıyor ya. Onlarda kısırlık yok. Gel.
Ondan dolayı biraz rahatlıyorum yani. Görüyorum, rahatlıyorum.
Aha. Gel. Gel gel gel. Gel güzelliğini görsünler, gel. Gel. Arkadaşlar şimdi bu videodan sonra buradan sonra sokak köpeklerinin kedilere zarar veriyor mu vermiyor mu bunu göreceğiz. Bunu izleyeceksiniz. Şimdi sıra sokak köpeği ve sokak kedisinin videosuna. Bundan sonrası. Bakın arkadaşlar, hatırladınız mı kedimizi? Köpekten karşılıklı. <laughs> Köpek şu an kediyi koruyor diyebilirim. <laughs> Yani bana bile saldırabilir kediye yaklaşsam. Son. Bakın kediye yaklaşacağım, ne yapacak? Yok. <laughs> Gel. Oğlum gel. Kokla bir tane. Tamam. Tamam. <laughs> Bakın bu bir sokak köpeği arkadaşlar. Bakın kulağında küpesi var. <laughs> Bu da bir sokak kedisi. Hiç bakın bakın bakın. <laughs> Ne kadar rahatlar. Hatırlarsanız videosunu almıştım ben. Şu siyah yavru kedi hatırlayacaksınız. Bakın. Aralarında sadece kara olandı bu. Köpek de resmen koruyor ya. Eskidenmiş demek ki dediğim gibi. Hiç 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 gayet rahat bir şekilde. Arkadaş gibi olmuşlar. Sen koruyor musun bu kediyi? Ha? Yavru kedileri koruyor musun sen? Ha? Sen koruyor musun yavru kedileri? Ha? <laughs> Hiç rahatlığa bakın ya, bakın. Hiç istifini bozmuyor, hiç rahatını bozmuyor. Siz kanki mi oldunuz burada? Ha? Siz burada kanki mi oldunuz? <laughs> Senin canını yerim ben ya. Tamam, korkma benden, korkma. <laughs> Diğer yavrular nerede? Diğer yavruları bulalım.
Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Sen neden gelmiyorsun annenin yanına? Hadi anneye git hadi. Hadi anneye git. Gel gel gel. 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 Sen de gel annenin yanına. Hadi em bakalım. Aç kalma orada. Diğerine bakalım. Diğerine bakalım. Diğer yavrular neredeydi acaba? Onlar da buralardadır. Merhaba. Yavru kedilere bakıyorum da diğerlerine. Bu küçükler, buradaki minikler bu kediye mi ait?
Yok, ikisi sokakta buldum.
Anneleri bu kedi değil mi? Yok, anneleri bu kedi.
Anneleri bu.
Ha. Siz mi getirdiniz?
Ya işte sokakta bulmuş arkadaş, ben de bunun yanına koydum, o emziriyor.
Emziriyor mu? Çok iyi. Bu şekilde mi bulmuş?
He? Evet, böyle iki tane.
Kaç tane yavru bulmuş? İki tanesi. Biri kendi yavrusu.
Şu sarıyla griyi sokakta.
Ha, bu ikisi sokakta bulundu. Diğeri kendi yavrusu.
Evet.
Üçüne de bakıyor değil mi?
Beyaz yavru da var bak.
Öyle mi? Ha, çok güzel.
Dört tane yani.
Çok güzel. Üçüne de bakıyor. Dördüne de bakıyor.
Evet.
Aferin sana kedicik. Sen çok iyi bir annesin, gel.
Biraz bu sarı biraz zayıf kalıyor diye ben onu gece eve götürüyorum.
<laughs> Ha. Ha, anladım. Anladım. Diğer büyük yavrular nerede? Sarı kedinin.
Onlar hepsi burada bir yerde yatıyorlar.
Ha. Orada emziriyor, ne güzel. Köpeğin karşısında emziriyor. Köpekle beraber karşılıklı.
He, bir tanesi o.
<laughs> Gel gel gel. Sen ne yapıyorsun orada? Gel buraya. Gel. Pis, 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 pis. <laughs> Bakın diğeri de burada. İşte ben şeyin, köpekle kedinin <laughs> yan yana videolarını alacağım.
Niye kameraya çekiyorsunuz?
Ha? Paylaşacağım bunu. Şuna da bakalım. Bakınsana ya ne kadar güzel. Eskiden de yani.
Bak o siyah da sokakta.
Eskiden o da evlatlık değil mi?
O da annelik, o da ona annelik yapıyor.
Ha, o da evlatlık. Tahmin ettim de ben. Köpeğe şaşırdım ya. Bakın ne güzel karşısında duruyor, hiç karışmıyor.
Bu da sabah geliyor, akşam geri gidiyor.
İlk geldiğimde refleks gösterdi. Hani böyle sanki kediye, yavrulara zarar vereceğimi düşündü.
Kışın soğuk diye geliyor, yatıyor.
Ha.
Yazın da sıcak diye geliyor, içeride yatıyor.
Ha, çok iyi. <laughs> Hiç karışmıyor değil mi kedilere? Kedilere hiç karışmıyor. Bunun yalnız bir kardeşi vardı. Siz biliyorsanız aynı buna benzeyen bir kardeşi vardı bu köpeğin. Bunun aynı bunun benzeri bir köpeğin.
Yemek yemiyor ama burada. Ben kuru mama veriyorum, yemiyor.
Yemiyor mu?
Yediği bir yer var herhalde.
Muhtemelen beslendiği bir yer vardır da bunun bir tane de kardeşi vardı. Aynısı. O yok ortalıkta. Acaba başka yere mi gitti? Veyahut da belki birileri sahiplenmiş de olabilir. Aynıydı, benziyorlardı birbirlerine.
Şöyle düşmesin.
Heh. <laughs> Tamam. Tamam kedicik, seni daha fazla rahatsız etmeyin. Herkes görsün. Kediyle köpeğin kardeşliğini. Burada bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Herkese iyi seyirler. Lütfen like atmayı unutmayın.